Öncelikle 14 Mayıs 2023 seçimi hem Yozgat'ımız için hem Türkiye'miz için hayırlı uğurlu olsun. 14 Mayıs'ta gerçekten en önemli, biz bu ana kadar çok seçim gördük ama bize göre en önemli seçim bu. Bu seçimi önemli kılan sadece biz değiliz veya böyle değerlendiren biz de değiliz. Yurt dışındaki basın yayın organlarda siz de takip etmişsinizdir. 2023 yılında dünyadaki yapılan seçimler içerisinde en önemlisi Türkiye'dekidir. Niçin Türkiye'deki bu seçim önemli oluyor? Çünkü Türkiye bölgesinde etkin lider, coğrafyanın kaderini değiştirebilme yeteneğine, kabiliyetine sahip. Balkanları etkiler, Kafkasları etkiler, Orta Doğu'yu etkiler, Kuzey Afrika'yı etkiler. Dolayısıyla da onlar Libya'da bir değişiklik istiyorlarsa, Orta Doğu'da, Irak'ta, Suriye'de bir değişiklik istiyorlarsa, Kafkaslar'da bir değişiklik istiyorlarsa kendi düşüncesinde birilerinin iktidara gelmesini, Türkiye'nin yönetiminde söz sahibi olmasını isterler. Bu seçim gerçekten önemlidir. Önemlidir çünkü gelecek 100 yılın rotasını bugünden belirleyeceğiz. İnşallah hem Sayın Cumhurbaşkanımızı, değerli hemşehrilerim Yozgatlılar, hem Cumhurbaşkanımızı hükümeti kurmakla yetkilendirecek, hem de aynı zamanda Cumhurbaşkanımıza destek verecek, parlamentoyu oluşturacak 28. dönem milletvekillerini seçeceklerdir. Güçlü bir yönetim, güçlü bir parlamentoyla inşallah Türkiye yüzyılında Türkiye'nin ufku da yolu da bahtı da açık olacaktır diyoruz. Ayın 26'sında biz duyurusunu yaptık. Allah nasip ederse ayın 26'sında hem Yozgat hem de Sivas'a geliyor.
26'sında inşallah.
Bakın bu 64 milyar liralık 2023 yılı Cumhurbaşkanlığı Yatırım Programı var. Resmi gazetede yayınlandı. Ankara-Sivas Hızlı Treni'nin proje bedeline bakın 64 milyar TL. Türkiye'de bu ana kadar bu miktarda bir proje bedeli olan projenin sayısı bir elin parmağını geçmez. Belki de hiç yok. Avrasya'dan daha büyük bir maliyet. Yavuz Sultan Selim'den daha büyük. Osman Gazi'den daha büyük. 1915 Çanakkale Köprüsü'nden daha büyük. 12 saatlik Ankara-Sivas 2 saate düşecek. 1 saattir. Hızlı trenler yurt dışında da öyledir. Otobüslerle yarış etmez. Hızlı trenlerin rakibi uçaklardır. Uçaklardan da daha pahalıdır. Kore'yi söylüyorum bir başka yerden için. Uçaklar sizi şehrin dışından alır, dışına bırakır. Bir de şehre gelmek için ilave masraf yaparsınız, zaman harcarsınız. Hızlı trenler öyle değildir. Şehrin merkezinden alırlar, şehrin merkezine bırakırlar. Dolayısıyla da inşallah ben Sivas için de söyledim ama Yozgat'ın da şahlanışı hızlı trenle başlayacaktır diyoruz. Türkiye yüzyılı hızlı trenin açılmasıyla birlikte hem Sivas için hem de Yozgat için başlayacaktır diyoruz. Emeği geçenler gerçekten çok büyük. Biz 2011 seçimlerine giderken de söylemiştik. Ancak gerek pandemi, gerek de gibi coğrafi koşullar, işte T15 tüneli dediğimiz Elmadağ'daki tünelin yapımındaki sıkıntıları da hamdolsun açtık. Yozgat'ımız için, Sivas'ımız için, Kırıkkale'de dahil, Kırıkkale için de bu hayırlı uğurlu olsun diyorum.
2 sefer, 3 sefer.